Arkadaşlar herkese merhabalar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta arkadaşlar gözümüz kapalı mücadeleyi tamamlayacağız. Gerçekten arkadaşlar efsane bir video olacağından eminim. Sizlerden de arkadaşlar bu videoya şöyle bir 350 like bekliyorum. Gelirse gerçekten mükemmel olur. Sevindirin yani arkadaşlar. Garibanı sevindirmek sevaptır. Kanalda hala abone değilseniz arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hadi videomuza geçelim.
Arkadaşlar gerçekten çok heyecanlıyım. İlk defa gözüm kapalı bir tane karakteri seçerek bu mücadeleyi tamamlamaya çalışacağız. Bu arada mücadeleyi hiç görmedim. İlk defa sizlerle beraber bakıyorum. Gördüğünüz gibi soru işareti falan da yapıyor yani, ünlem işareti. Hocam bastım, ne var burada? Jump Park. Sonra map olarak bu var. Ananı avradını, bunlar nasıl mapler yahu? Supercell yani, bravo sana. En sonunda da sprey veriyor. Arkadaşlar çok da önemli değil ya. Ama ben yine de bu challenge'ı uygulayarak bu mücadeleyi tamamlamaya çalışacağım.
Arkadaşlar bu videoyu çekmek için gittim annemin telefonunu aldım. Şu an annemin telefonuyla kaydediyorum. Hadi şöyle bak, gözlerimi kapatacağım. İster inan ister inanmayın, yemin ederim kapatacağım. Vallahi bak gözümü kapatmak için gittim annemin telefonunu aldım. Like atacağım ya. Arkadaşlar kapatıyorum. Şöyle bak, yemin ederim şöyle. Şu an nasıl gözüküyor lan? Dur ilk başta şöyle, tamam. Şu an elim burada değil mi? Tamam. Buradan arkadaşlar bak, yemin ederim bakmıyorum. Şöyle şurayı karıştıracağım. Şu an karıştırıyorum. Tamam, karıştırıyorum şu an. Buradan en aşağıya geldim. Şöyle şöyle şöyle, Allah kahretmiyor. Hangi karakter? Lan Poco mu? <laughs> Ananı satayım.
Buraya. <laughs> Arkadaşlar. Oğlum ya. Üf. Abi Poco ne alaka ya? Ya vallahi süper, Allah belanı vermiyor. Abi yük topla abi. Arin'i canlayacağım da Arin nereye uçtun? Aa orada iki tane yük var. Arin Arin sesimi duymuyor ki Arin. Arkadaşlar Arin de bu arada ana hesabıyla yani 50.000 kupalık hesabıyla geldi yardıma ve bu challenge'ı yapıyoruz. Yani kaybederse o da kaybedecek. Arin de adam ya, vallahi gözünü bile kırpmadan geldi, yardım etmeye çalıştı arkadaşlar. Eyvallah. İnşallah başarılı olacağız ya. Arkadaşlar normalde pus, oh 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 oh. Vallahi pus anasını da bu map'in ortası nereye ya? Arkadaşlar burada eve çok iyi ya. Buranın meta eve. Bizim Arin niye eve almıyor onu da anlamış değilim. Hadi abi birbirinizi öldürün. İlk ikinci olursak çok iyi olacak. Evet Arin GG. Gelme. Allah belanı vermeye gelme. Ananı satayım ben şuraya uçar. Allah yanıyoruz. Yanıyoruz Fuat abi, yanıyoruz. Ananı satayım Jackie. Ya Arin gidip de yakın mesafe karakteri de almazsın be.
Yani hani ben Poco aldım, sen niye gidip yakın mesafe karakteri alıyorsun? Uzaktan sıkmalık alsana lan. Allah, uçmayayım oraya. Çok iyi abi, helal bana. Oğlum uçmayayım lan oraya. Gelme Edgar, bak ağzına tükürürüm ha. Abi şu an yerimiz iyi. 3 tane takım kaldı. Abi bu nasıl bir şey ya? Map'te pusacak yer bile yok. Ananı satayım. Allah, ben burada ne yapacağım hacı ya? Tamam birazcık burada bekle. Bak taktiği izle abi. Oy işte bu be oğlum. Poco'yla maç kazandım lan. Oğlum Poco'yla maç kazandım. Ananı satayım. Arin ne yapıyorsun ya? <laughs> Arin gitti bir <laughs> Allah lan. Lan git. <laughs> Poco'yla maç kazandım abi. Evet mükemmel ya. İlk zaferi güzel bir şekilde aldık hacı. Lan oğlum kaç tane maç var? Oha. Ben yine her maçın son zaferini göstereyim o zaman. Arkadaşlar bu arada kurallara uyuyoruz hacı. Gördüğünüz gibi yine Poco seçtim ve birinci olduk nasıl olduysak. Arkadaşlar şu anda map'imizin 3. zaferindeyiz yani. Bu zaferi de kazanırsak mükemmel bir şekilde olacak ya. Lan ben videoda değilim sandım, konuşmuyorum ya. <laughs> Oğlum ben de videoda değilim sanmıştım. Arada bir durduruyorum ya kaydı. Şey bazı maçları gösteriyorum, bazılarını göstermiyorum ya. Çok çünkü uzun video oluyor. Ben de bu maçı göstermeyeceğim sanmıştım, konuşmuyorum. Aa aldın mı? Helal lan sana Arin. Helal be. Arin gitme gaza sakın. Tamam. Allah belamı vermiyor. Arin'e basamadım. <laughs> Arin'e basamadım ne demek ya. Abi uçmayayım uçmayayım. Tamam. Arkadaşlar ben map'in sonuna kadar burada duracağım hacı. 3 tane takım. Hadi abi. Allah nereye? Nereye uçtum ben? Hay anasını satayım. Öldür reis. Adam adam ya. Adam adam yaptı reis be. Lan buraya gelsene. Allah kahretmiyor. O abi yine 7 yüküz ha. Hiç fena değil arkadaşlar. Ama bu map'in işi belli olmuyor. Abi bu maçı da kazandık abi. Gözüm kapalı maç kazanıyoruz. Tövbe tövbe estağfurullah. Allah adam şeyin üstüne uçtu. Adam bildiğiniz lan adam gider enerjinin üstüne uçar, ben giderim. Evet ben de. Aa burada lan burada. Ulan seni Poco'yla öldürürüm lan. Abi bu arada kazanırken bile görev yapıyoruz ya. Buna şaşkınım. <laughs> Abi burayı da güzel bir şekilde tamamladık. 3. zafere geçelim arkadaşlar. Vallahi çok iyiydi.
Arkadaşlar şimdi ise yine savaşçılara geliyorum hacı. Şöyle göstereyim. Yine buraya bakmıyorum arkadaşlar. Şöyle buradan bakmıyorum. Şöyle hemen buraları karıştırayım. Buradan arkadaşlar aşağı yukarı aşağı yukarı aşağı yukarı hop bastım.
Stu geldi abi. Stu'yu severiz.
Abi biz gerçekten e-sporcuyuz. Yani hiç kaybetmeden buraya kadar geliyor hacı. Oğlum bildiğimiz maç kazanıyoruz hacı. Arin zaten Mortis şov yapmak için Mortis giriyor. Oğlum adamlar teker teker eritiyoruz hacı ya. Şu an son maçımızdayız hacım. Ben bildiğiniz gibi rastgele seçtiğim için Stu çıktı. Hadi abi videodayız. Son maçımız. Bu maçı kazanırsak mükemmel olacak. Buradaki yükleri hemen alırsam çok iyi olacak abi. Ortada da bir tane yük varmış. Hadi abi ver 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 abi. Ver abi ver abi. Oğlum rastgele karakterle de maç kazanmazsın be. Abi Poco'yla birinci olduk lan. Düşün yani Poco'yla. İki defa birinci olduk. Allah. Arin dikkat et reis. Arin geliyorum Arin. Geber lan. Sen hayırdır lan. <laughs> Hayır lan bizim Mortis şovcumuza hareket çekiyorsun. Abi bu maçta adamı birinci olacağız. Böyle şeyleri yapmayın hacı. Kalbime inecek hacı. Allah. Ananı satayım. Git lan. Abi Tara iyiymiş ha burada. Oha. Sakin ama halledeceğiz. Tara falan fark etmez. Musti Reis affetmez diyerekten. Evet mükemmel bir Tara ya. Hop. Ananı ananı. Aa! Aa! Bu ne lan? Oğlum iki canla kurtuldum. Abi yapacağınız mepes. Hadi abi. Gel lan. Abi bu çocuk ölmeyi bayılmak sanıyor ya. Allah. Oğlum adamlar her yerden çıkıyorlar ya. Abi şunu bot oynasa beni kesecek ya. Ya kardeşim 10 yüke de alıyorsun şu an. 11 yüküz. Yani Arin diğer takıma dalıp onları öldürmese yani seni ben şu an öldürmüştüm. Evet öldürdüm. Abi Arin ne yapıyordu? Bak. Tövbe estağfurullah. <laughs> Ya abi çok komik oyuncular. Ananı satayım. Tamam zaten kazandık da maçı. Arin zaten bunu halleder inşallah. 17 vs 17 yük vs 5 yük. Haydi bismillah. Haydi abi, haydi göster gücünü. Haydi göster bize gücünü. Oğlum hızlıyken de dodge yapamıyorsan Arin. Arin yani yazıklar olsun Arin. Şu hızla da oğlum ben 2 vs 1 atıyorum şu an Arin. Arin 2 vs 1 atıyorum Arin. <laughs> Arkadaşlar ciddi olamayız yani. Bu maçı da kazandık acı. Vallahi nasıl maçlar geçiyor ben de bilmiyorum. Şu an acı son map'imizdeyiz. Nasıl gidiyor la bu böyle?
Arkadaşlar ben bir şey anlamıyorum hacı. Arkadaşlar bak gerçekten gözlerimi kapatıyorum bak. Böyle. Ama elimi, tamam elimi buldum hacı. Gözlerimi şu an kapatıyorum. Değiş abi, değiş abi. Buradan arkadaşlar şöyle karıştır. Bastım. Aa Rosa. Arkadaşlar Rosa çıktı. Yemin ederim Rosa çıktı.
Abi gördünüz mü siz? Abi gördünüz mü siz? İnanan var mı yani? İnşallah inanıyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten gözlerimi kapattım ya.
Abi eşyaları falan artık güzel alacağım çünkü ne olacağı belli olmuyor abi ya. Hadi abi son maçımız be. Yaparız be. Hocam şuradan hemen gidelim hacı. Saat zaten 17.37 olmuş. Ben videoyu 6.30'a atmam lazım. Bu nasıl bir şey arkadaşlar? Ben nasıl kapağı yetiştirip nasıl videoyu atacağım yani? Muhtemelen video 7'den sonraya gelir. Haberiniz olsun yani, video geç gelir. Haberiniz olsun, şimdiden söyleyeyim. Lolacığım canım benim. Aha Colt da geliyor abi. Colt da geliyor. Colt dön bize. Colt. Aha Edgar. Edgar'cığım ne alaka yani? Neden? Arin sen de dönüyorsun dönüyorsun satıyorsun. Vallahi bu nasıl bir iş abi? Öl lan abi. Adamlar da bal damlıyor ya. Arin vur şunu Arin. Helal be Arin. Arkadaşlar şu lan şuraya şuraya lan. Aha Leon var, Leon var, Leon var, Leon. Gel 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 abi, gel abi, gel abi. Arin bu videoyu izlerken ne demek istediklerimi anlıyorsundur zaten. Neden oraya çağırdığımı, neden oraya gelmeni istediğimi falan duyuyorsundur. Gel bakayım, selamun aleyküm, adım Azrail, yanımdakiler de Cebrail hacım. Abi 8 yüklü Lola. Ananı satayım. Aha bizde de iyi yük var ama. Abicim bize değil abicim. Abicim ayran, abi kayran. Ya nereden görüyor bu beni ya? Abi şuradan yemin ederim biz o kadar şanssızız ki şuradan adam çıkar. Evet çıktı bile. Anasını sattımın adamı ya. Ya kardeşim git işte kardeşim, canım kardeşim. Allah'tan o tarafa gitmeyi tercih etti abi. Hocam şuraya da şunu koy. Gelin la bu sefer. Abi 4 takım niye burada abi? Abi 4 takım burada. Robotcum sen de mi bize karşısın robot? Abi 12 yüküz. Abi geliyor mu? Gözü kapalı seçtik. Gözü kapalı seçtik. Gözü kapalı seçtik. Abi. Gözü kapalı seçtik. Oy. Abi gözü kapalı mücadeleyi tamamladık be. Abi gözümüz kapalı lan, gözümüz kapalı mücadeleyi tamamladık. 92 altın buradan. Ve arkadaşlar spreyimiz hayırlı uğurlu olsun be. Arkadaşlar Arin'e gerçekten çok teşekkür ediyorum. Yani bu ana hesabıyla geldi. Şöyle Arin'in hesabını da göstereyim. Gördüğünüz gibi 53.000 kupa. Bu hesabıyla bizlere yardım etmeye geldi. Gözünü bile kırpmadan. Arin'e de buradan çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Adamsınız. Sizleri de çok ama çok seviyorum. Başka bir videolarımıza görüşmek üzere. Bu arada bu videoda sizlerden şöyle bir 350 like bekliyorum. Daha ne yapalım yani. Kanalda hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz arkadaşlar.